Elektrik faturanızı düşürmek sizin elinizde. Küçük ihmaller birikip cep yakıyor. Klima, ütü, bulaşık makinesi gibi birçok elektrikli aleti eğer yanlış kullanıyorsanız faturanıza yüksek tutarlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumun önüne geçebilmek için çeşitli tedbirler almanızda fayda var. Ee, bu evlerde, evet evlerde,
O tedbirler çok önemli. Lütfen hepsini bir vatandaşla, tüketici oturup konuşalım.
aha, konuşalım peki.
Çok ciddi hatalar yapıyoruz.
<laughs>
Bugün biz de evde konuştuk.
Evet.
Ee, hanımefendi bana diyor ki, Okşan diyor ki ya bu fatura biz ne kadar ne yaktık ki bu fatura böyle geldi falan.
Ha.
Ne yaktığımızı, ne yaptığımızı şimdi orada madde madde okuyun da herkes dinlesin.
Ha. Evet.
Çok büyük yanlışlıklarımız var.
Bu evlerde kullanılan, e, gün içerisinde kullandığımız e, cihazların faturaya yansıması değişiyor o araç gereçlere göre.
Tabii. Araçlar, gereçler var. Evet.
Onları şimdi sizlere paylaşacağım sizlerle. Mesela kettle diyor. Kettle su ısıtıcısı yani. Haftanın her günü bir saat kullan, kullanıldığında aylık elli bir liraymış. Ama kettle'ı da her gün bir saat imkansız. Hani yemek yaparken bir ısıtırsın ya da kahve yaparken bir saat olmaz o.
Tabii.
Ama bir saat kullanırsanız elli bir lira. Bilgisayarlar aynı evde iki kişinin haftanın her günü sekiz saat kullanması sonucunda kırk bir lira faturaya yansıyor. Fırını haftada üç sefer günde bir buçuk saat kullanıldığında aylık faturaya yansıması kırk bir lira. Ben fırını kullanıyorum bayağı. Ütüyü haftada üç sefer çalıştırmak yirmi altı lira. Ya ben haftada bir anca <laughs> haftada bir anca ütü yapıyorum, en sevmediğim.
Tabii. Yo.
Televizyon en önemli. Televizyonu günde on saat açık tutmak yirmi dört lira. Elektrik süpürgesini haftada dört kez günde bir saat kullanmak faturalara etkisi aylık yirmi iki lira. Çamaşır makinesi günde iki saat haftada üç kez kullanıldığında on yedi. Çamaşır kurutma makinesi aynı sürelerde kullanmak yirmi iki lira.
Evet. Buyurun. Bunların hepsini yan yana getirdiğinizde faturadan niye şikayetçi oluyorsunuz? Bunların hepsini yapıyoruz. Kettle dediniz.
Evet.
Ben birçok insana rastlıyorum. Kettle sürekli kaynıyor. Sizde kaynamaz da. Ama bazı insanlar sürekli kaynıyor. Orada su sıcak olsun. Çay yapıyor, kahve yapıyor.
Ben yemek yaparken kullanıyorum, evet.
Ee, ondan sonra farklı çaylar yapıyor. Bazen çaya, çorbaya, her şeye kettle'dan sı- sıcak su dökenlerimiz de oluyor.
Evet.
Bak bu götürüyor. Öbür tarafta mesela televizyonlar. Bir defa e, bence akşam e, belli bir saatten sonra izledikten sonra fişini çekmek lazım.
A, neden?
E, e tabii yani orada e, o bağlı şey kaldıkça, çalıştıkça ona dikkat etmek lazım.
Ha.
E, bakın şey de öyle, bilgisayar da öyle. E, bilgisayarlar sürekli açık.
Evet.
Çocukların elinde, önlerinde açık. E, ondan sonra şikayetçi oluyoruz. Bir şey daha var mesela. E, bazıları da bir şeyi yanlış biliyor. Benim elektrik mühendisi arkadaşlarım var. Elektrik ve elektronik mühendisi arkadaşlarım var. Bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki bir yerde ışık yanıyorsa, şey lamba yanıyorsa eğer orada sürekli efendim dışarı çıktım kapattım, içeri girdim kapattım yapıyorsanız o daha çok sarfiyat yapıyor.
Hı hı. Hmm.
Yani bırakın, yani eğer üç dakika beş dakika bir yere gidiyorsanız onu kapatmayın.
Evet.
E, ama daha fazla gidecekseniz, bir saat yoksanız, iki saat yoksanız gayet tabii kapatın.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama sürekli aç kapamalarda var ya, orada da çok ciddi bir şekilde fatura geliyor.
O da
Bu haberde bunu gördüm, bu eksikliği gördüm.
Hı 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 hı.
Belki bu başlı başına efendim elektriği nasıl kullanır? Yani sürekli kapat aç kapat aç, bu nasıl bir sarfiyat meydana getiriyor? Nasıl bir enerji gidiyor? E, onu elektrik mühendisleri çok ciddi bir şekilde tarif ediyorlar. Mesela bir elektrik mühendisini oturup konuşturmak lazım. Hakikaten kış geldi, sonbahar geldi. Biz hem elektrik enerjisini kullanıyoruz hem doğalgazı kullanıyoruz. Tam böyle iyi bir makine mühendisini alacaksınız.
Evet.
Doğalgazı daha rentable, e, aynı zamanda daha tasarruflu kullanmak için ne yapmak lazım?
Evet.
Güzel bir makine mühendisini konuşturmak lazım.
Ee, hanımlara da bir sormak lazım. Evde kullanımınız var mı acaba yoğurt makinesi? Onlar ne kadar çok yakıyor merak ettim şu anda.
Değil mi?
Evet, yoğurt makinesi.
Mesela yoğurt makinesinde tabii.
İşte bir, bir dönem e, ekmek yaptılar.
Evet.
Ekmek pişirme, hani fırında değil de ekmek pişirme özel e, cihazlarda aynen.
Sürekli. Tabii. Hala, hala evinde ekmeği pişirenler var mesela. Evet.
Onlar çok yaktığını duydum.
A, daha ucuza mal oldu diyorlar ama o onundan bahsediyor belki.
Hı hı.
Dediğiniz gibi bu elektrik faturasında yük, yüklendiğinizde e, mutlaka bir yekün tutuyor. Çok önemli. E, ben tekrar ediyorum. E, yani hem doğalgazda hem elektrik enerjisinde e, sonbahar geldi. Kimimiz öyle ısınıyoruz, böyle ısınıyoruz. Çok ciddi bir şekilde medyaya da görev düşüyor. Vatandaşa bu konuda yardımcı olsunlar. İşin erbabını alıp konuştursunlar.
Evet.